Evet, bakın bugün sizlerle yeni bir macera yaşayacağız. Ve tabii ki de biz yeni bir macera yaşayacağız. Bakalım bugün neler olacak.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Tren yolculuğunda da bunu oynuyoruz. Oyunumuz başlasın. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biz trendeyiz. Ve bu tren iki katlıymış. Biz şu an üst kattayız. Bakın size göstereyim. Çok güzel değil mi? Ezo senden şöyle bir yaramazlık isteği akıyor sanki. Tipine bakar mısın? Ezo trende neler yapacak acaba? Aa, burada bir... Hadi direkt dans yap bize.
Hopeş, hopeş, hopeş.
<laughs>
Şimdi de dansımı yapabilirim.
Direkt dansı. Hadi dinlendi şimdi, enerji topladın, direkt dans yapacağım. Ezo, Ezo, Ezo. Ezo yine. <laughs>
Nächster Halt, Herbolzheim. Rechts.
Evet, ben eğleniyorum.
Ezo bekle.
Ay ayakkabılarımı alayım.
Ayakkabısını da burada unutmuş. <laughs>
<laughs>
Ezo ne yapmayı planlıyorsun?
Gel. Şimdi ayaklarımızı uzatabiliriz.
Hmm, bak böyle.
Hayır böyle.
Tamam öyle de olur. Ezo'nun keyfiniz nasıl?
İyidir sen buraya geçiyorsun.
Tabii nasıl emredersiniz.
Heh.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam oldu, sakin.
Hem neler neler yapsın.
Bismillah, yine yaramazlığı başladı.
Buldum.
Ne buldun?
Gel. Gel ben.
Bismillah. Ezo nereye gidiyorsun?
Gel.
Gidelim.
He.
Tam olarak ne yapıyoruz şu an?
Dieser Zug fährt.
Evet. Ezo'cum. Başka yaramazlık bulamadık mı?
Buldum.
Çok zor iş ya bu kızın.
Bakayım orada iniyor mu?
Bismillah, bu kız ne yapıyor? Ezo bize güneşlik buldu. Bu kadar mı var?
Hı hı.
Hadi daha çok çekip kıralım. Nasıl dersin? Oh kafam gidiyor.
Evet, Ezo'nun yeni yaramazlığı.
Ausstieg rechts.
Süper bir yaramazlık değil mi?
Hmm. Hem gel bakalım.
Yeni yaramazlıklar alıyor bismillah.
Başka bir yere Biraz durması zor olabilir arkadaşlar. Sıkı tutun. Yavaşlayacak.
Tamam. Gidiyor muyuz? Ezo nereye?
Tamam. Aslında var.
Ne var?
Tamam.
Tam olarak ne yapmaya çalışıyorsun?
Dieser Zug fährt nach Basel S B B.
Ezo deve oldu. Hadi yapma, gel gidelim.
Yapacağım.
Yapacağım.
Gray, under the golden light, moon moving slow, feeling so right. Barefoot steps, rhythm in the air. In this summer heat, we don't care. Feel the breeze, it's lifting us high, we're chasing the waves.
Evet arkadaşlar, işte geldik.
Arkadaşlar. Biz İsviçre'deyiz.
Neredeyiz? Ve şu an Ren Nehri'nin tam karşısında. Şu manzaraya bakar mısınız?
Evet de şu kırmızı şey herhalde denizaltı.
Olabilir.
Çünkü hemen
Çok güzel bir yer burası.
Gray, under the golden light, moon moving slow, feeling so right. Barefoot steps, rhythm in the air. In this summer heat, we don't care. Feel the breeze, it's lifting us high, we're chasing the waves, touching the sky. Together we rise, no looking back. This summer vibe is on the right track. Summer vibes, we're feeling the heat, dancing all night to the ocean beat. Under the stars, we're never alone. This is our time, a summer unknown. Oh, summer vibes, we're feeling alive, alive summer vibes. The sun gets low, but we're still here. The night is young, the stars are near. Every moment so wild and free. This is the life it's meant to be. Feel the warmth of the night, we're glowing bright, hearts so light.
Every breath, every smile, in this moment we go wild. Summer vibes, we're feeling the heat, dancing all night to the ocean beat. Under the stars, we're never alone. This is our time, a summer unknown. Oh, summer vibes, we're feeling alive like summer vibes.
The sun dips low, but we're still here. The night is young, the stars are near. Every moment so wild and free. This is the life it's meant to be. Feel the warmth of the night, glowing bright, heart so light. Every breath, every smile. In this moment we go wild.
Summer vibes, we're feeling the heat, dancing all night to the ocean beat. Under the stars.